Herhangi bir iş yeri olmaksızın milyonlarca dolarlık evlerde oturanlar, tarikatlar kurup adeta saraylar yapanlar, saraylarının kapısında her birinin değeri 40 milyon olan en az 6 tane lüks araçla yolculuk yapanlar ve bunların çevresindekiler tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrılmayacak. 17-25 Aralık'ta 700 bin dolar saati rüşvet diye alan hırsızlar tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrılmayacaklar. Bu milletin anasına küfredip de bütün ihaleleri alan şerefsiz ve onun çevresindekiler tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrılmayacaklar. 5 maaş, 10 maaş alanlar, ballı maaş alanlar, ihaleyi amuduyla götürenler, sadece Kamu İhale Kurumu Sayın Pekşen aynı zamanda hukukçu, aynı zamanda milletvekilliği de yaparak dönemi yaşadı. 187 defa ihale kanununu değiştirerek birilerine ihale ve rant sağlayanlar tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrılmayacaklar. En düşüğünden en yükseğine çalmayı, soygunu, rüşveti, talanı, vurgunu meslek edinenler tabii ki bu iktidardan ayrılmak istemeyecekler. Anka Park'ta 801 milyon doları zarar ettirip iflas ettirenler tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne sarılacaklar. Bir gazeteciye bir gün demiştim ki, yahu nasıl çocuğunun yüzüne bakıyorsun, nasıl savunuyorsun? Ne yapalım, ekmek param demişti. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, onu savunmayı ekmek parası olarak görenler tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrılmayacaklar. Ama ben yardım alanlara şunu söylemek istiyorum. Kardeşim, size dediler ki büyük şehirleri Adalet ve Kalkınma Partisi kaybeder, Millet İttifakı alırsa yardımlarınızı kesecekler dediler. Öyle demediler mi? Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu büyük şehirler ne yaptı? Bırakın yardımları kesmeyi, daha da artırarak destek veriyor. Şu an yardım almasına rağmen evine et girmeyen, süt girmeyen, tereyağı göremeyen, ayçiçek yağına yetişemeyen, domatesi tek tek almak zorunda kalan insanımız niçin Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verecek? Biz onlara buradan Demokrat Parti olarak söz veriyoruz. Diyoruz ki Demokrat Parti'nin de iktidar ortağı olduğu iktidarda hiç kimse bu yardımları kesmez, kesmeyecek. İnanç sahibi olanlar, Allah aşkına, Allah aşkına bizi söyletmeyin. Başörtülü kızlarımızı biber gazıyla coplayanlar, Hamile kızları, başörtülü kızları, kadınları, hamile kadınları sabah 5'te arkadan kelepçeleyerek götüren bu iktidar değil mi? Bu iktidar döneminde şu an 1 milyonun üzerinde insan takipsizlik almasına rağmen, berat almasına rağmen görevlerine iade edilmiyor. Bu bir zulüm değil mi? Harp okulları kapatıldı. Askeri okullar kapatıldı. Yüz binlerce çocuk, öğrenci. Bu öğrencinin ne suçu günahı vardı? Ortaokul 1'de bunu babası devlete teslim etti. Orta 1'de teslim etti babası, annesi. Çocuğum büyüyecek, subay olacak diye beklerken çocuğunu hain diye evine gönderdiniz. Kim yaptı bunu hain? Kim yetiştirdi bunu hain? 20 yıldır ülkeyi kim yönetiyor? Sıkıştıkça 1923'te söz verdi Atatürk'le İnönü, petrolü çıkarmadık, milli eğitimi Amerika'ya teslim ettik, gaz çıkaramadık, tuz çıkaramadık. 2023'te Türkiye kurtulacak, 100. yılda bitecek. Yahu yapmayın, bu nasıl bir yalan? Afyon Belediye Başkanı diyor ki burada petrol çıkmıştı diyor. Petrolü diyor 1923'te söz verdikleri için betonla diyor gömdüler toprağa. Afyon Belediye Başkanı. Belediye Başkanı seçmiş insanlar seni. Yapma. Yan taraftan çıkarsaydın kim engelledi seni? O kuyu kapandıysa yanına kuyu açsaydın. Bir tane kadın yazar hanımefendi diyor ki milli eğitimimizi diyor Atatürk ve İnönü Amerika'ya diyor teslim etti. Yahu buna nasıl inanırsın dindar kardeşim, inanç sahibi kardeşim? 20 yıldır 18 defa müfredatı değiştirenin adı Adalet ve Kalkınma Partisi ya. Milli eğitimi 20 yıldır yöneten iktidarın adı, en az 10 tane Milli Eğitim Bakanı değiştiren iktidarın adı Adalet ve Kalkınma Partisi ya. Dolayısıyla yapılan ortada zulümler var. Bu zulümlerin üzerinden hala Adalet ve Kalkınma Partisi efendim oy alacakmış. Ukrayna'da savaş çıktı Sayın Ertürk, Sayın Pekşen. 4000'in üzerinde çocuk Ukrayna'dan çantasını bile alamadan, ayakkabısını alamadan, montunu alamadan kaçmak zorunda kaldı. Bu çocuklar geldi, YÖK'e başvurdu. Dedi ki bize yatay geçiş hakkı verin. Biz buralardan can güvenliği sebebiyle kaçtık. Suriyelilere yatay geçiş hakkı veren, diplomasına bile bakmadan yatay geçiş hakkı veren, Ukrayna'dan gelen Ukraynalılara yatay geçiş hakkı veren YÖK, 4500 tane bu vatanın evladına yatay geçiş hakkını çok gördü. Bir de çok gördüğü gibi Twitter'dan hakaret ettirdi. Efendim siz oraya parayla okumaya gittiniz, öyle yağma yok. Şimdi burada gelip iyi üniversitelere yerleşeceksiniz. Yahu o çocuk zaten okuyordu orada. 20 gün sonra mezun olacaktı, 50 gün sonra mezun olacaktı. Ve geldiğinde siz denkliğini tanıdınız Ukrayna Üniversitesi'nin. Yani o denklikle bu ülkede gelip doktor olabilecekti, avukat olabilecekti. Ama yatay geçiş hakkı vermediniz. Şimdi bu çocukların içerisinde Adalet ve Kalkınma Partililer var. Neye göre oy verecekler?
700 bin atanamayan öğretmen, Sultan öğretmen 96 aldı sınavda. Mülakatta elendi ama AK Partili bir babanın çocuğu 55 ile girdi. Bir tane çocuğu okumuştum, çok üzülmüştüm. Mülakatta 80 küsür yazılıda 80 küsür almış Sayın Ertürk, Sayın Pekşen. Mülakata gitmiş, kekemesin diye elediler, kekemesin. Kekemesin diye elediler. Bu çocuk üniversite bitirdi. Bunun babası, annesi AK Parti'ye de oy veriyor olabilir ki verirdir. Ama kekeme diye. 13 milyon engelli, şimdi soruyorum. Ne diye bunlara oy verecek 13 milyon engelli? Sadece engelli maaşı için bunlara oy mu verilir? Engelliyle ilgili ne yaptılar? Hangi hak ve hukuku tanıdılar? Engelli 920 tane öğretmen vardı. Onu bile atamadılar. Engellilere yaşam hakkı tanımıyorlar. Engelliler hiçbir yerde, hiçbir belediyede, hiçbir devlet kurumunda istedikleri şekilde, yaşayacakları şekilde bir iş imkanı bulamıyorlar. Engelli yardımı alıyoruz diye oy mu verecekler? Aldıkları 600-700 liraya mı? O 600-700 lirayı zaten Millet İttifakı gelirse kesmeyecek ki. Belki daha da üzerine koyacak. Belki değil, daha da üzerine. Sayın Kılıçdaroğlu, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni savunmak bana düşmez, Sayın Pekşen hakkını helal etsin ama Sayın Kılıçdaroğlu 1000 lira emekliye bayram ikramiyesi iki kere verelim dediğinde Tayyip Erdoğan aynen şöyle demişti. Atıyor kardeşim, atıyor. Neyle veriyorsun demişti. Neyle veriyorsun? Geldin şimdi 1100 lira verdin. Onu da artırmadın. Emekliyi de hayatını kararttın. Emeklilere yaşam hakkı tanımadın. Bunlar AK Parti'ye oy veriyordu. Niye vermeye devam edecekler? 5 milyon emeklilikte yaşa takılan, namus sözü dediniz, şeref sözü dediniz. Bunların büyük bir kısmı hala ben bakıyorum EYT'liler var. Twitter'da takip ediyorum. Reis senden yardım bekliyoruz. Cumhurbaşkanım bize sahip çık. Biz AKP'liyiz. Bizim hakkımızı ver diye bir sürü tweet okuyorum. Haklı adam, Adalet ve Kalkınma Partili ama EYT'li. Yalvarıyor Recep Tayyip Erdoğan'a hakkımızı ver diye. Ama Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma Bakanı ne diyor? EYT gündemimizde yok diyor.